Bugün karavanda değişik bir şey yapacağız.
Evet.
Bursa'ya has süt helvası.
Ünlü. Bursa'nın ünlü süt helvası.
Helvasını.
İnşallah deneyeceğiz yani, bilmiyorum. Karavanda ilk yemeği yapılmış oluyor. Bu arada ne meze ne et. Sadece tatlıyla başlıyoruz. İlginç. Evet, süt helvası yapacağız. Önce şekeri sütle buluşturup bir şerbet yapacağız. Sonra da unu karıştıracağız. <laughs> Bir de vanilya. Sonra haydi bakalım ocak. Şimdi de kociş şeyi yapıyoruz. Ununu kavuracağız. Yaparken etrafı da topluyoruz. Oo!
Sütümüzü katıyoruz.
Vallahi çok travmatik bir şeymiş bu ha. Altını da kıstık ama. Hah. Zor, zor hocam. Gideceksin yiyeceksin ya. Alacaksın, almayacaksın, yapmayacaksın ya. Gideceksin.
<laughs> Bir tabak yiyeceksin geleceksin.
Gideceksin yiyeceksin. Bu ne ya?
Lokantalarda çok güzel yapıyorlar bu.
Ama enfes kokuyor gerçekten.
Bakacağız.
Karavanımızın ilk yemeğini tatlı ve süt helvası olarak yapıyoruz arkadaşlar. Mis gibi kokuyor karavan.
Sonuç önemli, sonuç. Şimdi fırını.
Hazır. Sadece üzerine kızartacağız. İşte pişti. Güzel oldu ama gerek yok kociş. Biz yine bunu dışarıda yiyelim bence.